Sıradan ve klasik kart numaralarından sıkıldıysan bu numara tam sana göre. Çünkü bu sefer sihirbaz sen değil, seyirci olacak. Sen desteği hiçbir zaman dokunmuyorsun. Tüm desteği seyircine veriyorsun ve karıştırıyor. Sonra sana bir kart seçtiriyor. Evet, bu sefer kartı sen seçiyorsun. Ve seyircin seçtiğin kartı buluyor. Kulağa biraz garip geliyor olabilir. Hazırsan desteğini al gel çünkü başlıyoruz. Sihirbaz karşı taraf olduğu için bütün kartları karşı tarafa veriyoruz ve istedikleri kadar karıştırıyor. Hiç fark etmez. Sonrasında bize bir kart seçtirmesi lazım. Kartları bu şekilde açacak. Karşı taraf görmeyecek ama biz bu şekilde göreceğiz kartları. Tabii ki sizin görmeniz için ben kartları bu şekilde yapacağım. Buradan rastgele bir tane kart seçelim. Diyelim ki bu olsun. Burada kalsın. Benim seçtiğim kart bu. Şimdi seyircimizden seçtiğimiz kartı tahmin etmesini istiyoruz. Diyelim ki seyircim tahmin etti ve kupa beş dedi. Yanlış cevap verdi. Diyeceğiz ki zihninle düşünürsen tabii ki de yanlış cevap verirsin. Bunu yapmak zaten imkansız. O yüzden desteğe güvenmek zorundasın. Bu ne demek? İçinden geldiği gibi tek tek kartları masaya koy, herhangi bir yerde dur diyoruz. Karşı taraf bu şekilde kartları geçerken bu arada e, ikili üçlü destenin arasından da koyabilir. Buradan üçlü de koyabilir. Kartları karıştırıp tekrar koyabilir. İstediği şekilde. Çünkü sihirbaz karşı taraf. Diyelim ki burada bir yerde durmuş olsun. Kartları almasını ve iki parça halinde ayırmasını istiyoruz. Diyelim ki seyircim böyle kartları iki parça halinde ayırdı. Bunu yaptıktan sonra her şeyi karşı taraf yaptı, karıştırdı, aldı falan filan. Biz bir tane tahminimiz var. Bir tane kartımız var. Seyircimize bir tane tahmini var. Kartlara güvenerek bunları yaptı. Her şeyi karşı taraf yaptı. Ona rağmen bu bize sembolü, bu sayıyı söyleyecek. Bakalım. Seçtiğimiz kart sembolü yani sinekmiş. Sayısı da üçmüş. Yani sinek üç bizim kartımız. Bakalım seyircimiz kartımız doğru tahmin etti mi? Eğer hoşuna gittiyse bu numarayı sana öğretiyorum. Selamlar, selamlar, selamlar. Ben Mert, sosyal medyada sihirbazbey olarak tanınıyorum. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu numara çok güçlü bir numara. Tek başıma yaptığım için performansı yanında birisi yok maalesef. O yüzden numaranın ne kadar güçlü bir numara olduğunu size ne kadar yansıtabildiğim hiçbir fikrim yok. Öncelikle özür dilerim bunun için. Ama şöyle düşün, yani birisine bir kart numarası yaptın. Diyelim ki seçtiğin kart bu muydu dedin. Oha nasıl yaptın falan tarzında şaşırdılar, bir tepki verdiler. Sen ne demek ister misin deyip karşı tarafa desteği verip karşı tarafa böyle bir numara yaparsan ya da karşı tarafın sana böyle bir numara yapmasını sağlarsan, bu tam olarak hani insanlarla işte kime yapıyorsan o anda numarayı, bu numara biriyle tanışmak için de kullanabileceğin, aynı zamanda zaten tanıdığın insanlarla yapabileceğin çok etkili bir numaradır. İnsanlarla olan etkileşimini artacak çok güzel bir numara olduğunu düşünüyorum. Herhangi birine yapabilirsin ve emin ol herkesin sana olan bakışını değiştirecek bir numaradır. Ki kanalımda zaten bu tarz numaralara yer vermeye çalışıyorum. Olabildiğince kolay yapabileceğin ama büyük etkili olan numaralara yer vermeye çalışıyorum. Eğer numara hoşuna gittiyse veya kanal hoşuna gittiyse aşağıdan abone olup like atıp zile basıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorum en azından bir kalp emojisi olur, bir alkış emojisi olur.
Bunlardan birini yazarsan veya sorun varsa onları yazabilirsin. Bunları yaparsan benim için anlamı çok büyük. Daha kaliteli, daha iyi videoların gelmesi için bunu yapmaya ihtiyacım var. Eğer yaptıysan sen mükemmelsin. Teşekkür ederim. Hiç uzatmayacağım. Direkt eğitime geçelim. Şimdi numarada hiçbir hazırlık falan yok. Direkt yapabileceğiniz bir numara. Karşı tarafı ver desteği. İstediği kadar karıştırsın. Sonrasında size bu şekilde kartları açacak. Karşı taraf bakmıyor. Sen bakıyorsun yani. Sen sihirbaz olarak görüyorsun. Kartları bu şekilde tutuyorlar. Ama tabii ki sen ben sihirbazız ve kartları bu şekilde açmayı biliyoruz. Seyircimiz bilmiyor olabilir. Böyle garip bir şekilde açıyor olabilir. Bizim yapmamız gereken numara gereği şudur. Karşı taraf bize bu şekilde kartları açarken en arkadaki bu iki kartı ezberlemek. Bunlarla bir kombinasyon oluşturacağız. Yani karo kızı benim seçtiğim kart olacak veya tam tersi yapabilirsin. Maça dokuz da yapabilirsin. Benim tercih ettiğim yöntem karo kızı. Yani bunun sembolü, bunun sayısını alıyorum. En arkadaki kartın sembolü, bir öndeki kartın e, sayısı ya da harfi neyse artık. Yani biz buradan karo kızını bulacağız açtıklarında. Seyirci açamazsa ne yapacağını birazdan göstereceğim ama imkansız yöntemler şunlar. Mesela şu iki kart geldi diyelim. Kartları açtı, baktın. Kupa iki veya karo iki. İkisi de burada olduğu için böyle bir şey imkansız bulmamız. Çünkü iki kart da burada. Kartları bir kere kesmesini istiyoruz. Ve yeni bir kart bakıyoruz. Bunun sembolü, bunun sayısı veya kendine göre düşünebilirsin. Ben öğrettiğim için benim yöntemimle gideceğiz. Diğer yöntemi de kendine göre uyarlarsın sonrasında. Maça altı olsun bizim seçtiğimiz kart şu anda. Desteğin içerisinden maça altıyı bulacağız ve çıkartacağız. Bu durumda buradaymış. Çıkarttık. Tahmin olarak karşı tarafa göstermeden kenara koyduk. Şimdi numarada ilerlemeden önce tahminimiz burada. İki kartımızı şöyle dışarıya çıkartacağım şimdilik. Karşı tarafın kartı bu şekilde açamadığı duruma gelelim. Eğer kartları açamıyorsa, böyle hani çok yapamıyorsa eğer şey yapabiliriz. Bak şimdi kartları böyle açıyorsun deyip bu şekilde gösteriyor bahanesiyle arkadaki iki karta bakabiliriz. Sonrasında karşı taraf bu şekilde açmayı biraz daha öğrendiği zaman elimizle kartları hani şöyle ayırarak istediğimiz kartı bulabiliriz. Ama çok da istediğimiz kart sanki desteğin içerisinde arıyormuş gibi davranmamız gerek. Mesela neyi seçsem acaba falan filan. Hatta bulamadım, biraz daha uzun sürdü diyelim ki bulmam. Normalde ben insanlara kart seçtiririm, o yüzden kart seçmek zormuş gibisinden bir şaka da yapabilirsiniz. O kısmı uzatırsınız, fark etmez. Kısacası destenin en arkasındaki iki karttan bir kombinasyon yaratıp o kartı buluyoruz. Bu durumda maça altı olsun. Biz bunun sembolü, bunun sayısını kullandık. Yani en arkadaki kartın sembolü, bir öndeki kartın sayısı. Karşı tarafa bunu göstermedik. Karşı taraftan bir tahminde bulunmasını istiyoruz. Bu kısım aslında numaranın orijinal performansında yok. Benim eklediğim bir şey. Karşı taraftan şimdi kartını tahmin et diyoruz. Diyelim ki kupa beş desin. Yani çünkü elli iki karttan bir tanesini tutturması çok zor bir ihtimal. Eğer ki olur da tutturursa zaten sen efsane bir insan olursun. Mükemmel bir numara yapmış olursun ama ben de hiç denk gelmedi. Onu söyleyeyim. Umarım bir gün denk gelir. Tabii ki karşı taraf doğru bilemeyecek. Çünkü işte sen aslında şu anda zihnine düşündün. Yani sen kendin bir kart düşündün. Destene güvenmek zorundasın falan diyerek karşı tarafı yönlendiriyoruz. Karşı taraf rastgele kartları bu şekilde yere koyması söyledik ya.
Ne yaptığı önemli değil. İsterse ortadan, isterse karıştırarak koysun. Hiçbir şey değişmez. Çünkü kartları tek tek yere koymanı istiyorum diyeceğiz. Karşı taraf bu şekilde başlayacak. İki tane kart koyduktan sonra gerisi önemli değil. Bu nokta, ha bu arada şey yapabilirsin. Karıştırıp koyabilirsin. Aralardan bir yerden koyabilirsin. İşte üçlü dörtlü atabilirsin. Hani bu talimatı sonradan veriyoruz. Bu talimatı vermek önemli. İki karttan sonrasında burada da verebilirsin. Üçüncü kartı da verebilirsin. Fark etmez. İki kartı koymuş olması yeterli. Bu talimatı verdikten sonra karşı taraf gerçekten özgür iradesiyle bir şeyler yaptığını sanacak. Hani karıştıracak, yapacak falan filan ya. Bunları yaptığı zaman gerçekten kendi özgür iradesiyle kartları koymuş oluyor ama bütün kontrol bizim elimizde. Final diyelim ki burada durmuş olsun. Kaç tane kart attığı önemli değil. Desteği kenara koymasını istiyoruz. Buradaki kartları iki parça halinde ayırmasını istiyoruz. Çok kolay. İki parça halinde ayırıyorlar. Burada bizim hatırlamamız gereken tek şey en son kartı nereye koydu? Ki bu durumda buraya koyduk. En son kartı nereye koyarsa, buraya mı buraya mı koyarsa en son koyduğu kart bize sembolü verecek. Bunu aklınıza tutun. Yani en son buraya koydum ben. Bu sembol, bu sayı olacak. Eğer buraya koysaydı tam tersini yapacaktık. Bu sembolünü verecek. Ya işte bunu açıklıyoruz karşı tarafa. Şeyi söylemekten de çekinmeyin. Sen karıştırdın, sen yaptın. Hani bütün her şeyi sen yaptın. Ben sadece bir tane kart seçtim. Ve sen de şu an tahminde bulunacaksın. Tahmin şöyle olacak. Buna, bu senin, benim seçtiğim kartı desten tahmin edecek. Bu sembol olacak, bu sayı olacak falan tarzı böyle açıklamanı yaparsın. Sunumumuz tamamen sana kalmış. Sunum kısmında eğer iyi çalışırsan mükemmel bir numara olur. İyi çalışmaktan kastım da iki dakika baksan yeterli olur herhalde. Bu maça, bu altı. Bu sembolü bir sayısını verdi. Benim kartım maça altı olduğunu düşünüyor musun? Ee, benim seçtiğim kart burada. Rica etsem bakabilir misin deyip karşı tarafın bu kartı görmesini sağlayabiliriz. Ve bütün numara bu kadar. Hiçbir ekstra bir şey yok. Gördüğün gibi çok kolay bir şekilde yapabilirsin. Karşı tarafla iletişimin, iletişimini, iletişim çok zor bir kelime. <laughs> İletişimini geliştirecek, geliştireceğin. Ben niye konuşmuyorum ya? Karşı tarafla olan iletişimini arttıracak. O buzları kırmana yarayacak harika bir numaradır. İstediğin gibi kullanabilirsin. Ve videonun bütün olayı bu kadardı. Biraz kısa bir video olduğunun farkındayım ama ama yine de fark ettiğim üzere güzel bir numaraydı. Bunu karşı tarafa yaparken senin de karşı tarafında çok eğleneceğine eminim. Size iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bütün video bu kadardı. Sosyal medya hesaplarımı burada takip edebilirsiniz. Aşağıda bir yoruma bir kalp bırakmayı, bir alkış emojisi bırakmayı unutmayın. Çünkü bunlar benim için gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.